Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi iletiyorum. Ben Ferdi Bozduman. Ee, sizlerle beraber olmanın ayrı bir keyfini yaşıyorum gerçekten bugün. Bunu bir belirteyim öncelikle. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku Bey'e ya da Nuran Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Zaten Instagram'ıma ikisi birden bakıyor. Şimdi şunu da bir belirtmem gerekiyor. Hayatta vicdan ve merhamet hiçbir şekilde e, eğitimi olmayan bir şey. Doğuştan getirilen bir özellik. Yani yüreğinde kötülük olana e, hiçbir şekilde iyilik yükleyemiyorsunuz. Ben bunu e, yıllar içerisinde öğrendim. Öncelikle yani değiştirmek için, değişmesi için zaman veriyorsunuz hayatta. Ve gerçekten çok büyük fedakarlıklarda bulunuyorsunuz. Ama karşınızdaki insanın fıtratı buna el vermiyorsa ona anladığı üslupta yaklaşmanız gerekiyor ne yazık ki. E, ve ben de bunu hayatımda e, dediğim gibi çok uzun bir zamandır, üç dört yıldır uyguluyorum ve ona göre davranıyorum ve üç dört yılı bırakın, her an yeni bir şey öğreniyorsunuz. Her an ayrı bir farkındalık içindesiniz. Eğer bilinciniz aktifse, şuurunuz açıksa hiç kimseyi yargılamamayı, herkese eşit olmayı öğreniyorsunuz. Bakın, bazen e, bu zamana kadar e, konuşmadım. E, şunu söyleyeyim. E, Utku Bey ve Nuran Hanım beni temsil ediyor. Onlar benim kırmızı çizgilerim. Ne yapıyorlarsa beni korumak adına, beni savunmak ve benim iyiliğimi düşündükleri için yapıyorlardır. Bakın, ben neden e, doğru uslubuyla davranan danışanlara neden bir terslikleri yok da e, ben tüm e, şeyleri sonuçta S S alıp, ekran görüntüsü alıp bir sorun olduğu zaman gelip benim önüme indiriyorlar bu insanlar. Ve ben e, baktığım zaman onlarda bir kusur bulamıyorum. Yani e, bilgi veriyorlar. Bilgiye karşı verdikleri cevap, yani cevap karşısında artık onlar da bir insan, bir savunmaya giriyorlar. Bu yüzden bunu belirteyim. Burası zaten bilinçli insanların, gerçekten çözüm bulmak amaçlı insanların geldiği bir yer. Bir şifacı olarak, bir enerji uzmanı olarak, iyi bir yorumcu, iyi bir karma astrolog olarak yolumda çeşitli misyonları olan bir insan olarak, görevli bir rehber olarak bu yolda e, gerçekten de burası böyle eğlence amaçlı ya da kapı kapı dolaşıp bağımlılık kazanmış, e, şurayı da deneyeyim, aa bunu da bir deneyeyim e, diyenlerin e, kapısı değil öncelikle. Biz burada merdiven altı bir hizmet vermiyoruz. Son derece kurumsal, profesyonel bir hizmet veriyoruz. Basında da yaptığım işlerden beni bilenler bilir. Zaten Şunu da söyleyeyim. Bu YouTube'da e, var olmazdı hiçbir zaman. Nurhan Hanım'ın çabalarıyla, Utku Bey'in çabalarıyla. Çünkü benim zaten oturmuş bir danışan kitlem var. Ve e, oturmuş danışan kitlem e, anlam da veremiyor. Ama bu görüyorum ki birilerine şifa oluyorum, birilerine dokunuyorum. İşte geçen hafta ne güzel yorumlar yazmışsınız, yaşadıklarınızı dile getirmişsiniz. Bunlar karşısında devam etmemiz gerektiğini görüyor ve şey yapıyorum. Bu açılımlar zamansız zaman. Ne demek zamansız zaman? İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz ve size uyumlananları alıyorsunuz. Ama bu size özel bir açılım değil. Buradaki her şeyi size anlatıyor demek değil. Size uyanları alıyorsunuz. Çünkü bireysel bir danışmanlık değil bu. Bunu da belirteyim. Efendim, seçilen başlık gelmeden önce bir danışanım, neler okuyorsunuz mesela bu sıralar? Ben en son e, Jose Saramago'dan Körlüğü okumuştum. Ona başlamış. Çok memnun olduğunu söylemiş. Ben ben de böyle gençlik bir tra- filmini de izlemiştim. Gençlik travması yaratan bir kitap var. Çift kitap okuyorum şu an. Bir bunu, Angela'nın Angela'nın Küllerini, kendi yazar yaşadığı yokluğu, travmaları, yaşadığı kültür çatışmasını, yaşamak için var olduğu mücadeleyi anlatıyor yoklukla ilgili. Beni çok etkilemiştir bu. Bir de şunu söyleyeyim. Say Yayınları'nın bir kitabı. Diğeri e, bu Epsilon'un bu arada, onu belirteyim. Epsilon'un. Say Yayınları'nın bir kitabı. Buna da başladım. E, manevi bir kardeşim okuyor. Çok da beğendiğini söyledi. Sen de oku dedi. Ben de İstanbul yolculuğumda aldım. Sakın kimseye söyleme. Say Yayınları'ndan. E, beğendim de gerçekten şu an keyifli de devam ediyor. Sizler de okuyabilirsiniz. Zaten okuyun, araştırın, üretin. İşinize sahip çıkın. Gerçekten. E, kendinizi geliştirin. Bedeninize, ruhunuza sahip çıkın. Yani buranın ne kadar geçici bir alem olduğunu unutmayın gerçekten. E, ben okudukça mutlu oluyorum. E, zaten kitap okuyan insanlar bilinçli adımlar atıyorsa kimseye bir zararı, bir kini de olmaz. Ama boş vakti olan, e, nereye sataşayım, nereye ne yapayım diyen insanların vakitsizlikten yapacak yerleri e, çok oluyor. O kadar benim mesela izlemem gereken yayınlar var ki. Yıllardır bir gün şöyle kaldırıp da başımı daha izleyemedim. Sıraya koyduklarım var, dizilerim var, filmlerim var. Ee, yani sıraya koyduğum kitaplarım var. Bunlarla meşgulümdür mesela. Şifa çalışmalarımın, danışmanlıklarımın dışında. Yani e, anı doğru kullanabilmek önemli ve sağlık en büyük hazine. Gözlerinizi, kulaklarınızı, ağzınızı Gerçekten değecek yerlere ayırın. Gereksiz böyle dedikodu, gereksiz olaylar, gereksiz böyle sadece egosal konuşmaların olduğu hiçbir yere vaktinizi ayırmayın. Efendim, başlık Nurhan Hanım'dan. Teşekkür edin kendisine gerçekten. E, aklınızdaki e, kişiyle Mayıs ayında neler olacak? Beklenen teklif geliyor mu? Aklınızdaki kişiyle Mayıs ayında neler olacak? E, beklenen teklif geliyor mu? E, ortamınız müsaitse aklınızdaki kişinin adını üç defa sesli olarak söylüyorsunuz. Derin nefeslerinizi sakince alıp vererek. Ortamınız müsait değilse e, yavaşça e, içinizden bağ kurdurup imgeliyorsunuz. Yavaşça sakince derin nefeslerinizi alıp verip üç defa adını içinizden söylüyorsunuz. Ortamınız müsait değilse bir böyle dilim dolandı. İdare edin. Buraları kesmiyorum. Çünkü akışımı bozmak istemiyorum. Bunu da bir e, belirteyim. Güzel bir açılım olsun istiyorum gerçekten. Özellikle hava da bugün biraz kapalı. E, seviyorum ama ben kapalı havaları, yağmurlu havaları, doğru yağdı mı keyif alıyorum. E, şimdi başlayalım istiyorum. Bir adapte olun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Neler yaşıyorsunuz? Nasıl bir süreçten geçiyorsunuz? Bunlarla ilgili bir süreç, e, süreci belirtelim. Bakalım. Hmm, çok önemli bir hareket var burada. Çok önemli bir adımın olacağını görüyorum. Büyük bir mucizenin olacağının bilgisini veriyor bana burası. Çünkü bu insan gerçekten travmalarıyla boğuşan birisi. Ağır travmaları olan birisi. Kendi özgür iradesiyle birçok kararı veremiyor. Yani bu narsist yapısı da biraz bunun e, yetiştirilen tarzından da kaynaklanan bir durum. Evet, sizinle gerçekten olmaktan keyif alan e, ve olmaktan hmm, beraber vakit geçirmekten keyif alan birisi ama ciddi bir adım atmaktan, tamamen bu ilişkiyle ilgili e, bir şeyleri oldurmaktan çekinen bir yapıda da olduğunun bilgisini görüyorum. Çünkü ruhunun bir tarafı çok temiz, bir tarafı çok karanlık. Ne yöne gideceğini bilemiyor. Yani nasıl bir yol alması gerektiğini bilemediğini görüyorum ama bir şifalanma içerisinde eğer buradaki blokajlar kalkmışsa, yapılan kötü enerjiler, büyüler kalkmışsa burada beklenen bir teklifin, beklenen bir adımın olacağını gösteriyor bana kartlarım. Çünkü şöyle bir şey var. Hmm, belki anne baba figürlerinden, kardeş figürlerinden, ekonomik sebeplerle ilgili ciddi çekinceleri oldu. Kendi kafasını karıştırıyor hep birileri. Arkadaş çevresi olabilir. Ama bir taraftan da artık bir konuda doyuma ulaşması gerektiğini, gerçekten e, düzenini kurması gerektiğinin farkına varmış. Hep ertelemiş, hep ertelemiş bu konuyu. Bu konuyu böyle erteledikçe de daha mutsuz olduğunu fark ediyor. Yani evet, şöyle söyleyeyim size. Hmm, Artık bu doyumsuzluğun ona zarar verdiğinin farkında, stabil bir düzene geçmesi gerektiğinin farkında ve sizin ona ne kadar iyi geldiğiniz, geleceğinizin, onu nasıl iyileştirebileceğinizin bilincine ve uyanışına varmış durumda. Mayıs ayı da bu konuda gerçekten önemli adımlar atması, atmanızı sağlayacak ama zamansız zamana girmiyor bu videomuz. Bunu unutmayın. Ee, bu video Mayıs ayını içeriyor. iki bin yirmi dördün Mayıs ayını içeriyor. Bunu belirteyim öncelikle size. Ee, evet, zorlu konular var. Gerçekten bazı konularla ilgili ciddi mücadeleler verecek. Atması gereken adımları atacak. Atması gereken adımları atmasıyla beraber dinlenme gözlüğümü taktım. Bugün biraz yoruldu gözlerim. Atması gereken adımları e, atmasıyla beraber e, şurada söyleyeyim. Neyi yapması gerektiğini ve artık neyin hayatında hizmet etmeyeceğini bilerek e, bazı şeyleri geride bırakacak, yepyeni başlangıçlara adım atacak diyor bana burayla ilgili. Şimdi ben bir spiritüel danışmanım, ruhun e, derinliğini okuyorum doğal olarak. Bunu e, söylemek zorundayım. E, bu atması gereken adımı atmasıyla beraber e, şunu söyleyeyim size. E, önemli gelişmeler olacak, büyük başlangıçlar olacak. Özellikle bu e, sekiz Mayıs'taki e, yeni ay, Boğa yeni ayı, onun birçok konuda belki bir yuva kurma isteğini, bir e, gerçi yeni ayda yükselende ikizler de yer alıyor. Büyük bir gelişme yaşayacaksınız. Büyük bir gelişmeyle beraber bir müjdeli haberin gelişmesi, uzun süredir gelmeyen, artık beklemediğiniz o adamın geleceğini göreceksiniz. Ee, bence buradaki bir girdaptan, bir sorundan artık çıkıyor ve çıkmasıyla beraber sorunlardan aynı döngüde dönmeyi bırakıp net bir kararla da bir gelişin olacağını e, burada bizlere müjdeliyor özellikle. Bilinç altında var olan korkuları, endişeleri, atalarından getirmiş olduğu kendisine hizmet etmeyen örf, gelenek ve tabuları da yıkacağını ve gerçekten kendisine hizmet eden enerjilerle yola devam edeceğinin mesajını veriyor aslında burası. Artık bu insan evet bazı şeyleri şimdiye kadar ağırdan almış sizle ilgili ama güzellikleri yaşamak istiyor. Aslında kendi konfor alanını daha konforlu da bir hale getirmek istiyor. Bu kadar yorulmaktan bıkmış. Melek kartlarımı açacağım. Sonra bunlardan açacağım. Bir yere ayrılmayın kartlar açınca. Bunlarla da devam edeceğiz. Özel Lenormandlarla. Sevgili dostumun yolladığı Lenormandlarla.
Size böyle bakışı bir değişmiş, sizi görünce gerçekten bir tuhaf oluyor ya da görmüyorsa da sizi artık size karşı adım atması gerektiğinin de bilinci içerisinde olduğunu görüyorum. Evet, bazı savaşlar verilecek, zorlu savaşlar verilecek ama e, bu ilişkiyi de var etmek adına e, maddi ve manevi savaşlarını e, vereceğini, e, bu savaşları verip artık tertemiz bir e, sayfa açması gerektiğini e, görüyoruz. E, çünkü bazı konularda evet ötelemiş, bazı konularda yalanları olmuş, hep bir bahanelere, hep bir mazeretlere sığınmış ama e, yaşadığı bazı şeyler onu bir uyanışa mı itti acaba? Bir uyanışın e, arifesinde artık kendisi. Evet, karanlık enerji yaşayanlar, büyü gibi onlarla da ilgili şifalandırmalarını yaptıranların da bir sonuç alacağının bilgisini verdi burası bana. Aslında çıkmazda olduğu noktalarla ilgili evet e, büyük bir kapı açılıyor. Gerçekten e, büyük bir, şunu da almam lazım elime. E, büyük bir durumun olacağı ve böyle e, belirsizliklerin, karmaşaların biteceği gözüküyor. Tatlı telaş ve heyecanların başlayacağı, önemli adımların atılacağı e, bir zamana e, doğru geçiş yapılacak. Ha, tabii ki bu arada bu adımları oluşturamayanların da kalıcı olarak bir ayrılığa gidişlerinin de durumunu veriyor. Gerçekten ilişkinizle ilgili e, şunu söyleyeyim. İlişkinizin böyle ilahi bir korumanın altına alınacağı, ilahi bir korumanın altına alınmasıyla beraber gerçekten e, fırtınalı günleri, çatışmalı günleri e, geride bırakacağınız gözüküyor. Ya da böyle bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bir türlü o adım, o teklif gelmiyor ya. Evet, o teklif gelecek. O teklifin ne olduğunu, beklediğiniz teklifin ne olduğunu kendiniz biliyorsunuz. Yani mucizeler, mucizeler sizden yana olacak. Bu mucizelerin sizden yana olmasıyla beraber e, şöyle söyleyeyim. E, net bir şekilde artık önünüzü görebileceksiniz bu ilişkiyle ilgili. Ve buna dair planlarınızı yapacaksınız. Önemli bir sözleşme yapılacağı, bir anlaşma, belki yani anlaşma derken hani resmi olarak adımların atılacağının haberini bizlere burası veriyor. Ve şöyle söyleyeyim, buradaki insan mantığını gerçekten süz-, iyice gözden geçiriyor, kalbini dinliyor ama kalbinden ziyade buradaki insanın mantığı daha ağır basıyor. Önemli hamleler yapacak. E, yuva adına, aile adına bazı gelişmeler var. Melek kartlarını en son açacağım. Evet.
Bir bakalım. Devam edelim. Bu yer yere sıçradı. Evet, yere sıçradı. Şu dördünü al- alamayacağım. Çünkü önce bu morlardan bir tane seçmem lazım. Mor ve sonra ondan sonra. Bir tane mor yeterli. Bundan sonra şöyle mi yapsak? Ee, böyle yapalım. Elim nereye gidiyorsa. Aa, bir tane daha mor geldi ama e, çok ilginç. İki, çok ilginç. Bu, normalde bir taneyle yapıyoruz onu. Bunda vardır bir hayır. Bilinçli yapılan bir hareket değil. Belirleyici olarak sadece bir tane mor seçiyorum. Ben de alacağım. Bozmayacağım. Belirleyiciye bakıyorum. Başka belirleyiciler geldi gerçekten bir de. Hmm, bir düşman var. İlişkinizin olmasını istemeyen, ilişkinizi bilen ama ilişkinizin olmasını istemeyen bir düşman var. Ama bu insan gerçekten net adımlarla, gerçekten Mayıs ayında beklenen teklifi alacağınız gözüküyor. Olumsuzlukları gömeceksiniz. İlişkinin ilerleyişi içinde bazı engellerle, bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bazı tatsızlıklarla karşılaşabilirsiniz ama gerçekten e, iletişiminizi doğru kurduğunuzda, bu iletişimi basit gururlarla ya da baskılarla bloke etmediğiniz takdirde, bir baskı yapmadığınız takdirde güzel bir tamamlanma enerjisi veriyor ama bu ilişkiyi, bu güzelliği bozmak isteyen, olmasını istemeyen art niyetli bir insanın durumunu ya da müdahalesi söz konusu olabilir ama melek kartlarım ne diyecek onu merak ediyorum. O kadar kötü yürekli insan çok ki. Başkasının işine zarar vermek isteyen, hayatına zarar vermek isteyen, ilişkisine zarar vermek isteyen, gerçekten insan kime ne anlattığına, kime evine aldığına, kiminle aynı sofraya oturduğuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Çok. Yani ummadığınız taş baş yarıyor gerçekten.
Hmm. İşte şimdi keyfim yerine geldi. Endişelenme, ilişkinizle ilgili varmanız gereken yola varacaksınız, çıkmanız gereken yola çıkacaksınız olarak algılıyorum. Meleklerim bugün senin için huzur ve sevgi dolu bir dünya yaratmak istiyor. Onlara izin ver. Mayıs ayı gerçekten önemli gelişmelere gebe diyor. Ve bir açın karnını doyur, insan ya da hayvan hiç fark etmez, paylaştıkça büyürsün ve böyle iyiliklerle üstünüzdeki, yolunuzdaki engellerin daha kolay aşılacağının bilgisini veriyor. Kötülerde, e, ilişkinizi istemeyenler de kendi zehirlerinde boğulsun sevgili seyircilerim. Sizleri seviyorum. Sizler için varım. Umarım keyifli bir açılım olmuştur. Nurhan Hanım'a bir kere daha teşekkür ediyorum. Utku Bey'e bir kere daha teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varlar, iyi ki varsınız. Hoşça kalın.